Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar evime, kanalıma. Günlük fal yorumu yapacağım canlarım. Hadi bakalım alın niyetlerinizi. Kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Evet, hemen bak. Şurada emek diyen gördün mü bak. Şapkası, bak sanki böyle bebek tulumu gibi tulum giymiş bir bebek. Demek ki yeni başlangıçlar yapacağım bir döneme giriyorsun. Hemen böyle şurada bir kalabalıklar var. Şimdi böyle aslında çok iyimser bir kişisin ve her olayı böyle iyimserlikle karşıla-, karşılıyorsun. Ee, şimdi böyle iş hayatıyla ilgili son derece güzel bir döneme giriyorsun. Bak etrafın tertemiz, aydınlık ve bunlar senin alacağın, alacak olduğun paralar. Bak kalabalık ortamlardasın sürekli. Evet, iş hayatıyla ilgili aslında son derece güzel bir döneme giriyorsun. Şimdi böyle çok sağlam ve güzel ilerleyeceğin, e, yani çok sağlam ve güzel ilerleyeceğin bir dönemdesin. Şimdi böyle patronlarla alakalı, patronlardan alacağın hani böyle destek, çok güzel destekler var. Ee, böyle hani nasıl söyleyeyim, çok güzel destekler var. Şöyle ki belki de o kadar güzel yapıyorsun ki işini, hani böyle ekstradan böyle bir seni ödüllendirmek ya da böyle ekstradan hani böyle bir yerde çalışıyorsan bir yükselme gibi böyle bir durum yaşayabilirsin. Ve zaten böyle hani böyle iyimserliğin, iyi niyetli oluşun falan, bunlarla da böyle patronların gözüne girebilirsin. Kariyer hayatıyla ilgili şimdi böyle ve, ve böyle bugünlerde kafanı toparlamakla ilgili biraz zorluk çekebilirsin. Evet. Şimdi böyle çok radikal ve çok önemli kararlar e, alacağım bir dönem değil bu dönem. Aslında almamalısın. Çünkü birazcık sıkıntılı zamanlar da var. Bunları birazcık e, ne diyeyim, birazcık e, geriye itebilirsin. Şimdi ayın böyle sonları yirmi sekizi, yirmi dokuzu, otuzu gibi, yirmi sekizi, yirmi dokuzu gibi, <laughs> otuzu gibi diyorum. Çocuklarla ilgili, evet çocuk, çoluk çocuk sahibiyseniz çocuklarla ilgili güzellikler, e, sevgili ya da aşkla ilgili konularda evet adımlar atılacak güzel bir döneme giriyorsun. Evet, çok keyifli zamanlar. Yani şu Şubat'ın sonları gerçekten senin için çok keyifli zamanlar olacak. Çok güzel kalabalıklara gireceksin. Çok eğlenceli kalabalıklar. Bakar mısın burada sanki böyle iki elini kaldırmışsın. Böyle pomponlar var sanki elinde. Hani eğlenir gibi çıkmışsın. Şimdi böyle ayın yirmi dokuzu ve biri gibi bir Mart tarihinde şimdi kadınlarla olan ilişkilerinize biraz dikkat edin. Şimdi böyle biraz daha depresif ve panik atak sorunları olabilir. Siz yaşayabilirsiniz böyle panik atak problemleri. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Eğer araba kullanıyorsanız trafikte de dikkatli olun. Şimdi böyle Ee, bu aralar biraz da böyle duygusal değil de sanki böyle mantığınızla hareket etseniz sizin için daha iyi olur. Bu aralarda biraz komşular canınızı sıkabilir. Bununla ilgili biraz sıkıntılı durumlar var gibi. Şurada bir iki rakamı çıkmış. İşte bu da iki vakte kadar. İki vakit ne olabilir? Ayın ikisi gibi falan olabilir. Şurada bak iki kişi tartışma yaşıyorlar ve üçüncü kişi de sanki böyle onları ayırmaya gelmiş gibi. Şimdi böyle birilerini çok yüceltmişsin gözünde. Bak buradasın ve böyle elinin üstünde yukarılara kadar kaldırmışsın. Hemen böyle hanenin yakınında resmen üç tane çakal var. Bak görüyor musun çakalları? üç tane çakal var. Birazcık böyle laflar sözler yapıyorlar bu çakallar. Biraz senin kötü olmanı e, bekliyorlar gibi. Ama sen merak etme, kötü olmayacaksın. Evet, biraz depresif olabilirsin bugünlerde ama bunların hepsini aşacaksın. Burada bir atnalı çıkmış. Demek ki şanslı dönemlerine giriyorsun. Şimdi burada iki tane pencere, iki penceresi görünen bir yer var. Şimdi bu senin hayallerinle ilgili olabilir. Şimdi bir burada, bir burada. Hani böyle nasıl hayallerin olabilir? İşte kendime şöyle bir ev yapsam, işte şöyle olsa, böyle olsa gibi bazı hayallerin olabilir. Bunların yolları açık zaten. Engeller falan yok önlerinde. Hemen burada da biriyle karşılıklı bir konuşma yapıyorsun bak. Şimdi bu yaptığın konuşma sanki iki kişi hakkında ama sen yapmıyorsun. Aslında o kişi yapıyor. Bunlar da onun çalışanları zannedersem. Şimdi bu sana onlardan dolayı biraz dert yanıyor olabilir. Ya işte bu da böyle yapıyor, şu da şöyle yapıyor falan gibi ama sen de bu durum karşısında ne diyeceğini bilemez haldesin. Çünkü o anlattıkları kişiler de senin sevdiğin kişiler olabilir yani. Evet, burada yine bir aydınlık telefon görüşmeleri var. M harfli biriyle bir telefon görüşmesi yapacaksın. Biraz sıkıntılı bir kalabalığa girebilirsin. Bu M harfli kişiden bir haber alacaksın yani böyle birazcık sıkıntılı bir haber. Yani böyle akrabalarla ilgili bir haber olabilir bu. Hemen böyle zaten hani böyle bir ani bir gelişme bu. Birden böyle bir e, haber geliyor telefonda, birden bir kalabalığın içine gireceksin. Yani ne olduğunu sen de anlamayacaksın diyeyim. Burada evet yolların var. Temiz yollara gideceksin. Burada kocaman bir kaplumbağa ama sadece şu an için kafası var. Hani böyle ileriki dönemlerle ilgili düşündüğün hayallerin var. Bir ev planın var. Bir ev yapmak, ev satmak, ev almak gibi. Bununla ilgili şimdi böyle bu ayın işte Mart'ın ortalarına doğru bununla ilgili artık iyiden iyiye gelişmeler olmaya başlayacak.
Aydınlıklar var. Bak burada da işte bu emekleyen şey de senin inşallah gelişmekte olan durumunla ilgili. Yani yeni gelişmeler, hayata geçirecek olduğun yeni projelerin, yeni başlangıçlar. Evet, şöyle yapalım. Şurada kocaman bir kirpi var, gördün mü bak kirpiye. Şimdi böyle etrafındaki insanlara karşı gardını almışsın. Resmen kirpi gibi kabartmışsın kendini. Sana dokunamasınlar, sana yanaşamasınlar. Yani böyle kendini iletişime kapatmışsın. Aydınlık. Hanenin içine bir, iki, üç, dört, beş kişi hanene gelenler var. Hani böyle e, sana böyle ufak hediyeler getirecekler zannedersem. Şurada üç tane bayan bak. üç bayan bir şey konuşuyorlar. Burada bunlar bir karar alıyor. Şu, bu konuşmadan senin haberin yok. Bu üç bayan, şimdi şu iki bayan bir yola gidecekler galiba birlikte. Bu bir tatil planı gibi bir şey olabilir. Şimdi bunlar bir yola gidecekler, şu iki tane bayan. Burada başka bir bayan var. Yani sanki onu da çağırıyorlar. İşte sen de gel, birlikte gidelim falan gibi. Şimdi burada bir plan yapılıyor. Bir tatil planı gibi ama uzun bir yol. Ee, sen, şu an senin belki haberin yok ama e, kısa bir zaman, yani böyle bir iki gün içinde o plandan senin de haberin olacak. Ya da belki de bu senin eşinse ya da bu senin kardeşinse işte birlikte gidelim falan gibi bir konuşma geçebilir aranızda. Şurada A harfli minik sinsi bir yılanım var bak. Görüyor musun? Hanenin etrafında dolanıyor ama artık bir şey yapamıyor. Dışarıda kalmış. Şurada bir iş fırsatı, yeni ve büyük bir iş fırsatı yakalayacaksın. Şurada iki kişi sanki böyle birbirine sarılmış, sarmaş dolaş iki kişi, bu arkalarında bir telefon var. İki kişiden bir telefon alacaksın. Telefon görüşmelerin var. Şurada zaten sen kirpi olmuşsun. Bunlar senin kısmetlerin, güzel kısmetlerin var ve peş peşe gelecekler. Sanki böyle büyük bir kısmeti yakalamışsın, zorla getirmeye çalışıyorsun gibi. Şurada <clears throat> bak bu bir kaplumbağa ama iki tane kafası var. İki başlı bir kaplumbağa. Demek ki sana çifte kısmet, çifter çifter geliyor kısmetlerin. Müjdeli haberler de peş peşe geliyor. İnşallah bak e, hanenin içi temiz, aydınlık. E, yalnız çok kalabalık ortamlara gireceksin. Birazcık dedikodular var. Şimdi böyle biraz insanlar susmamışlar. Biraz dedikodular yapmışlar ama bak seninle ilgili değil aslında. Sadece dışarıdakilerle ilgili ama bu dedikodular ister istemez senin de kulağına geliyor. Hani sen böyle dedikodunun falan peşine gitmiyorsun ama geliyor işte kulağına. Evet, burada Bakar mısın sanki böyle e, kaftan giymiş birisi var, böyle kafasının üzerinde bir takım düşünceleri var. Şimdi bu iş güç sahibi biri olabilir. Yani böyle e, iyi bir iş sahibi birisi burada sana bir teklif sunacak bu. Belki bunu değerlendirecek olabilirsin. Şimdi böyle dağlar gibi sıkıntıları falan atlattın gitti. Önümüzdeki günler inşallah güzel senin için. Zaten bu iki bin yirmi dört inşallah sana iyi gelecek. Evet, önünde açılacak güzel kapılar var. İki tane miras olayım var. Bu iki tane miras olayı ile ilgili bak, önce sen şimdi yakındakini beklerken hemen böyle uzaklardan gelen o miras var ya, onunla ilgili çözülme olacak ilk başta. Oradan bir miktar para geçecek eline ve güzel bir şekilde değerlendireceksin. Hani böyle tam da ihtiyacın olduğu zaman diyeyim. Evet. Şimdi bazı konularla ilgili de böyle bir e, şimdi böyle bir araştırmalara girişecek olabilirsin. Ve bu yaptığın araştırmalar seni böyle çok farklı yerlere götürecek. Acaba ne, hangi konuyla ilgileneceksin bilmiyorum ama seni çok farklı yerlere götürecek. Yani diyeceksin ki bu da mı böyleymiş ya falan gibi böyle şaşıracaksın yani. Burada bir horoz çıkmış, böyle ses getirecek bir sürü gelişmeler olacak hayatında. Ve böyle sanki herkes kenarda durmuş senin o hayatına girecek olan değişiklikleri izliyor gibi. Bu arada çok böyle radikal kararlar verebilirsin ve bu verdiğin kararlar da sen böyle eşyalar toplanmış üst üste. Belki böyle çok güzel bir fırsat yakalayabilirsin. Bu yakaladığın fırsatta hani böyle evini taşıyabilirsin. Böyle radikal kararlar. Şuradan zaten aydınlık bir kapı. Şurada S ya da Ş harfi. Sanki böyle birinin sırtı, biri birinin sırtına binmiş de o onu taşıyor gibi çıkmış. Evet arkadaşlar, başka da bir şey görmüyorum. Bak kısmetin, bolluğun, bereketin, bakar mısın şuradaki gemiye bak. İçi böyle var ya, sanki böyle karınca <laughs> toprağı gibi. Bakar mısın? Karıncalar var gibi bak. Sanki bir sürü karınca. Bolluk bereket, karınca bir kere bolluk berekettir, paradır, paranın bollaşmasıdır. Ve karıncaların üzerinde bir anahtar çıkmış. Ve sıkıntıların geçiyor gidiyor. İnşallah çok rahatlayacağın güzel dönemlere giriyorsun. Ve burada bembeyaz bir güvercin çıkmış. Şimdi böyle eğer küs olduğun ya da uzun zamandır görüşmediğin insanlar varsa hayatında, bunlarla görüşmeler olabilir. Bunlarla güzel görüşmeler yapıp inşallah böyle hem iş hem kariyer konularında çok güzel yerlere geleceksin. Zaten çok az zamanın kalmış. Onun dışında güzel yollarım var. İnşallah böyle yaz ayları gibi belki bir tatil planı yapıp yollara gidebilirsin. Ama genelde senin için iş, iş, iş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Yani demek ki çok iş yapıp çok para kazanacaksın. Bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.